<laughs> Günaydın örümcek kız.
Günaydın aşkım.
Günaydın oğlum. Günaydın babacığım. Allah Allah, uyandığım gibi kapı çalıyor ya. Bir rahat bırakmadınız be abicim. Kim o? Ses de vermiyor, şuna bak.
Aşkım bence Tarık şaka yapıyor sana.
Evet babacığım, Tarık abi olabilir. Tarık abim olabilir, bakalım. <gasps>
Oyuna katıl.
Ya ben oyuna katılmak istemiyorum.
Buna zorunlusun.
Zorunlu muyum? Oyuna katılmak zorunda falan değilim, tamam mı? Kapat kapıyı, ben zaten para ödülünü aldım.
Aşkım kim o?
Kim gelmiş babacığım? Postacı gelmiş ya. Yanlış adrese gelmiş. Ben dedim de yanlış adrese geldiniz dedim.
Ha.
Anladım. Hmm, çalma kapıyı postacı. Sana yanlış adrese geldin dedim.
Aşkım belki de doğru adrestir, aç kapıyı.
Hayır, kapıyı açmayın, tamam mı? Bu postacı çok inatçı çıktı. Neyse ben odama gidiyorum. Allah Allah ya arkadaşlar, oyuna tekrar katılmamı istiyorlar. Ben oyuna tekrar falan katılamam, tamam mı? Zaten para ödülünü kazandım. Daha ne yapmamı istiyor? O, olamaz.
Oyuna katıl.
Sen, sen, sen nasıl girdin odama?
Ben girerim.
E, Tamam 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 katılacağım. <laughs> Olamaz.
Gel bakalım benimle.
Yapmayın bana bunu. Gözünüzü seveyim. Ne güzel para kazanmıştım.
Oyunu tekrar oynamak zorundasın. Beni anlıyor musun?
E, tamam peki öyle olsun.
Şimdilik oyuncular olarak bu hapishanede kalacaksınız. Daha sonra oyuna aktarılacaksınız. Anlaşıldı mı?
Tamam peki bu hapishanede kalalım, olur tamam.
Gözüm üstünüzde olacak.
Peki üçgen kafa, tamam peki. Arkadaşlar buradan kaçmanın bir yolunu bulmam lazım. Nasıl kaçabilirim ki abi, nasıl kaçabilirim? Baksanıza üçgen kafa sürekli devreye atıyor ve şu anda bütün hücrelere bakıyor arkadaşlar. Adamın gerçekten dediği gibi gözü üstümüzde yani. <laughs> Bakın arkadaşlar burada bir tane havalandırma deliği var ama vidalarla böyle sıktırılmış. Benim bu vidaları açmam gerekiyor. Eğer bu vidaları açabilirsem arkadaşlar buradaki havalandırma deliğinden hapishaneden kaçabilirim. Benim burayı açmam lazım arkadaşlar.
Nereye bakıyorsun? Hey sen!
Ne oldu? Ha, bir, bir, yer, bir yere bakmıyordum.
Hadi gel dışarı çık. Yemek vakti.
Yemek vakti mi? Oh be, vallahi çok mutlu oldum, sağ olasın. Selamünaleyküm yuvarlak kafa, ben yemek almaya geldim. Ne oldu? Konuşamıyorsun değil mi? Çünkü senin konuşma yetkin yok. Üstlerden izin alman lazım. Meyve tabağı alacağım arkadaşlar. Meyve tabağı benim en sevdiğim yemek. Nereye otursam, nereye otursam herkes gruplaşmış. Şurada bir amca var. Selamünaleyküm amcacığım.
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Seni de mi evinden aldılar oyun oynatacağız diye?
Evet çocuğum, maalesef.
Hadi ya. Amcaya da yapılır mı hiç böyle ya? Ne kadar saygısız adamlarsınız siz ya. Çok lezzetli.
Seni de mi evinden aldılar?
Evet beni de evimden aldılar amcacığım.
Vah vah vah.
Ne yapalım amca, buraya düştük işte. Ve ben buradan kaçmak istiyorum aslında ama nasıl kaçacağımı da bilmiyorum.
Hmm, belki sana yardımcı olabilirim.
Bana yardımcı mı olabilirsin? Nasıl yardımcı olacaksın amca? Ben buradan harbiden kaçmak istiyorum.
Al şunu.
Neyi alayım? Aa, sağ ol amcacığım. Bunu nereden buldun sen?
Kimseye söyleme.
Tamam amca peki. Tamam ben bununla kaçarım herhalde. Ne yapacağım bununla?
Ne yapacağını sen daha iyi biliyorsun.
İnşallah amcacığım, bakalım.
Yemek saati sona erdi. Herkes hücresine doğru yönelsin.
Of ya. Amca neyse daha sonra görüşürüz. Teşekkür ediyorum.
Önemli değil çocuğum.
Geç hücrene geç.
Tamam geçiyorum abi, tamam lan ne bağırıyorsun Allah Allah. Tamam geçtim işte.
Bütün oyuncuların dikkatini, yarın Squid Game oyununuz başlayacak. Bu hapishaneden başka bir yere yönlendirileceksiniz.
Arkadaşlar benim bu gece kaçmam lazım. Yoksa bu hapishaneden Squid Game oyununa yönlendirilecekmişiz ve Squid Game oyunu çok tehlikeli. Amcanın bana vermiş olduğu arkadaşlar böyle bir matkap var. Herhalde video sökücü matkap. Ben şimdi arkadaşlar buradaki videoları sökeceğim. Hadi bakalım ilk videodan başlayalım Ferited ailesi. Hadi hadi hadi. Tamamdır arkadaşlar. Bir video gitti. Diğerini de söküyorum hemen. Hadi. Abi vallahi mükemmel gidiyorum. Buradan kaçacağım. Yemin ederim kaçacağım.
Hey, ne yapıyorsun sen orada?
Ha, bir şey yapmıyorum.
Tepeye bakmayı kes ve yat uyu. Herkes uyumaya başladı. Git sen de uyu.
Tamam uyuyacağım abi, sakin ol.
Yarınki oyuna hazırlıklı ol. Uykunu almayı unutma. Hadi görüşürüz.
Ah, ah. Arkadaşlar ramak kalmıştı, yakalanıyordum. Ama yakalanmadım. <laughs> Hadi bakalım Ferited ailesi sökmeye devam ediyoruz. Hadi hadi. Yemin ediyorum son video arkadaşlar. Son videoda söküyoruz. Hadi oğlum hadi oğlum. Aha arkadaşlar tamamdır. Tuvaletin üzerine çıkalım. Hadi ittir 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 ittir. Aa, aa, işte bu arkadaşlar tamamdır. Bakın havalandırmaya geldim. Buradan bir yol seçmem lazım. Solu mu seçeyim sağ mı? Solu seçeceğim Ferited ailesi. Hadi bakalım çıkıyoruz. Hop. Aha işte bu kadar oğlum. Bak nasıl çıktım. Şimdi arkadaşlar buradan bu tünelden devam ediyoruz. Acaba bu tünelin ucu nereye çıkıyor Ferited ailesi? Gerçekten merak ediyorum. Aa, aa farklı bir yere çıktı. Burası mutfağa benzemiyor arkadaşlar. Burada bakın şöyle bir masa falan da var. Buradaki videoları da teker teker sökelim Ferited ailesi. Şunu, şunu. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bunu söküyoruz. Hadi. Aa! Bu kadar basit. Aşağı atlıyorum arkadaşlar. Boh da çıkabilir ama bilmiyorum valla. Atlıyorum. Allah. <gasps> Aman Allah'ım. Şşş, sessiz olun. Ne yapıyor lan acaba bilgisayarda? Aha kare kafa. Arkadaşlar ben çok yanlış bir yere atladım sanırım. Olamaz. Ne yapacağım ben burada? Ne yapacağım? En iyisi şuraya saklanayım Ferited ailesi. Buraya saklanacağım. Kare kafa beni görmemeli. Silahım da yok. Aha harekete geçti. Saklan saklan saklan. Olamaz arkadaşlar. Çıkıyor. Yo, hadi çık. Çıktı. Vallahi çıktı arkadaşlar. Artık daha güvendeyim. Ee, bu odanın başka bir özelliği yok mu Ferited ailesi? Sadece burası böyle güvenlik odası mı? İlla buralarda bir yerlerde gizli geçit olmalı Ferited ailesi. Gizli geçidi bulacağım ve onların arkadaşlar gizli yerini keşfedeceğim. Bakalım odaya giren birisi var mı? Yok. Tamam süper arkadaşlar, güvendeyiz.
Üçgen kafa, gel bakalım buraya. Burada birisi kaçmış, birisi kayıp.
Ha, alarm çalıyor. Arkadaşlar benim geri çıkmam lazım. Olamaz. Kaldım burada arkadaşlar, kaldım burada. <laughs> Sanırım her şey buraya kadarmış bir. Ha.
Ha, abi lütfen bana bir şey yapma abi.
Gel lan buraya. Gel bakayım sen buraya. Sen burada ne arıyorsun bakayım söyle.
Abi ben silahsızım, lütfen bana zarar verme.
Yuvarlak kafa seni. Hmm. Geç bakayım en köşeye, geç bakayım. Matkapla bak bu kafanı basarım bu matkabı he.
Ha, tamam abi Geçtim abi.
En köşede öyle duracaksın, tamam mı? Ben de silahları alacağım. Oo, silahlara bak. Güzel. Başka silah var mı? Tamam, M dört, o M dört yüz on altı var arkadaşlar. Süper, bunu da alalım. Tamamdır, daha da silaha ihtiyacım yok Ferited ailesi.
Abi bana bir şey yapmayacaksın değil mi?
Sana ne yapsam ne yapsam. Al bakalım. Böyle işini bitiririm.
Hey hey hey, ellerini havaya kaldır.
Ellerimi havaya kaldıracakmışım. Al bakalım. Şimdi ben de kare kafa kostümü giyeceğim arkadaşlar ve kamufle olacağım. Hadi bakalım, hop. Evet, artık ben kare kafayım arkadaşlar. <laughs> Mükemmel oldum. Şimdi artık dışarı çıkıp diğerlerini öldürebilirim. Gelin bakayım buraya.
Efendim, onu bulabildiniz mi?
Evet buldum kardeşim. Al bakalım.
Ne yaptınız siz?
Efendim ne konuşan elenir. Al bakayım sen de. Sen de al.
Ee...
Of be, bu kostümün içinde vallahi daraldım arkadaşlar. Böyle daha iyiyim. Hepinize özgürlük. Çıkın bakalım kafeslerinizden. Çıkın çıkın çıkın. Dur kardeşim bekle, senin kafesini de açıyorum. Bunu alalım. Amcacım sen de çık.
Helal olsun sana. Seninle gurur duyuyorum.
Sağ ol amcacım, her şey senin sayende. Şöyle şalteri de koyalım. Sen de çık kanki. Bütün hapishane hapisten çıkabilir. Özgürsünüz. Her neyse canım ailem, bir videonun daha sonuna gelelim. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün bu kankilerle beraber arkadaşlar yaşlı amcanın yardımlarıyla Squid Game hapishanesinden kaçtık. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sağda ve solda iki tane video var. İki videoyu lütfen tıklayın arkadaşlar. Videoyu paylaşın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.